Merhaba arkadaşlar. Rüzgar Halatlı Park'a geldi. Burada bir... Ne yapıyorsun Rüzgar? Parkurdan yürüyüş yapıyor şimdi. Bakalım geçebilecek mi? Evet. Bakalım Rüzgar başaracak mı arkadaşlar? Ben güveniyorum oğluma. Evet. Zor aşamayı başardı sayın seyirciler. Evet. Evet, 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 evet. Parkur devam ediyor gördüğünüz gibi. Sayın seyirciler, Rüzgar son hızıyla gidiyor. Sanki flash adam, sanki örümcek adam gibi. Şimdi öbür kulvara geçti arkadaşlar. Son hızla oraya geçiyor. Hayır, atladı burayı. Sahtekarlık yaptı. Hile yaptı Rüzgar. Hile yaptı sayın seyirciler. Hile yaptı, gördünüz. Yine hile yapacak, bakın. Evet, Rüzgar aşağı inmeye çalışıyor. İnemiyor arkadaşlar. İnemiyor. İnemiyor. Bakın inemedi. Bakalım inebilecek mi arkadaşlar Rüzgar? Evet, indi. Silindire geldi. Bakalım silindirde ne yapacak? Popişin üstüne düşecek mi göreceğiz. Aha, düştü popişin üzerine arkadaşlar. Devam ediyor Rüzgar. Öbür tarafa geçiyor. Sallanma kulları. Evet, şimdi öbür taraf. Bir daha sallanıyor sayın seyirciler. Sonra tırmanma şeridine geldi.
Baba sağır mısın?
Su var oğlum arabada. Evet arkadaşlar. Sporcumuz susamış. Bravo. Ve iniyor. İndiği zaman parkur tamamlanmış oluyor. Evet. Hadi bay bay yap arkadaşlar. Bay bay. Arrivederci. De bakayım.
Arrivederci.
<laughs>